Alıç bitkisi. Alıç Türkiye'de şanslıyız. Alıç Türkiye'de bol bulunan bir bitki. Panax ginseng bitkisi Türkiye'de bulunmayan bir bitki. Bakın alıç bitkisinin neleri kullanıyor? Panax'ın kökü kullanılıyordu. Alıçta ise yaprakları, çiçekleri ve meyveleri şifalı olarak kullanılabilir alıç bitkisinde. Alıç bitkisinin nelerine faydası var? Neler neler yapıyor alıç bitkisi? Kalp damarları üzerine genişletici etkilidir. Yani vazodilatör etkilidir kalp damarları üzerine.
Evet.
Kalpteki dolaşımı arttırarak kalp kasının daha iyi oksijenlenmesini sağlar. Yani direkt kalp damarlarına etkisi var. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
Kalp damarlarının genişlemesini ve kalbin daha iyi oksijenlenmesini, yani muhtemel geçirilecek kalp krizlerine karşı önleyici bir tedbirdir alıç kullanmak. Bakın bildiğiniz önleyici bir tedbirdir. Ateroskleroz yani damar sertliği ve damar tıkanıklığı üzerine koruyucu etkisi olduğu, ayrıca kalbin çalışma toleransını düzelttiği ve kalbin elektriksel düzensizliği üzerine de etkisi olduğu kanıtlanmıştır.
Evet.
Yani düşünebiliyor musunuz? Kalp üzerine her sahada etkili. Kalpteki ritim problemlerinde de etkili. Kalp kasının kasılma gücünü arttırıcı, yani buna pozitif inotrop denir tıpta. Kalp kasının frekansını arttırıcı etkisi, buna da pozitif kronotrop denir. Koroner ve miyokard dolaşımı arttırıcı, periferik damar direncini ise düşürücü etkileri vardır. Yani aynı zamanda tansiyon probleminde de alıç bitkisinden ciddi anlamda istifade edersiniz. Bu sebeple bazı araştırmacılar yaşlılık kalbinde ilk akla gelmesi gereken bitkisel desteğin alıç olduğunu söylerler. Bugün bizi arayan izleyicimiz o zaman ne yapacak? Hem alıç bitkisi hem de Panax bitkisinden istifade edecek.
Evet.